NYX'in Face Awards 2017 yarışmasının en başından sonuna kadar yer alabilme fırsatı bulduğum için çok mutluyum. Yorucu ama eğlenceli bir yolculuktu. Ve bu kadar yetenekli arkadaşlarımın arasında değerlendirmek bile benim için bir onur kaynağı. Herkese merhaba, Senem ben. Bu güzel havada dışarıda çekim yapmak istedik. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle çok güzel fırçaları var. Şöyle hatta açayım. Ve çantasıyla birlikte gelmiş. Yine yüz boyama ile ilgili renkli boyaları göndermişler. Pembe, sarı, yeşil, kahverengi ve kırmızı. Çok güzel kirpiklerimiz gelmiş yine. 23 numara, 4 numara ve 18 numara. Ve boyaların sabitlenmesi için transparan pudra. Ve allık seti çok seviyorum, çok beğeniyordum ve çok istiyordum. Çok teşekkürler. Her renk mevcut. Ultimate serisinden yine güzel bir palet gelmiş. Bayağı doğal tonlar var. Hem sedefli hem de mat farları var. Yine fırça seti. İnce uçlu fırçalara çok ihtiyacım vardı. Şöyle göstereyim. Bu da sanırım kontür paleti. İçinde hem farlar var, hem aydınlatıcı, hem kontür, hem de kaş farları var. Bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle yapacağım. Çok kullanışlı bir palet. Ve ikinci kutumuzu açıyorum.
Yine Total Control fondötenlerinden gelmiş yine 3 adet. Natural rengi, Buff rengi ve bej rengi. Şöyle göstereyim. Çok kullanışlı yine lateks süngerleri. Sanırım bu karbonlu temizleyicisi. Bilmiyordum. Deneyeceğiz bakalım. Ve yine fırçalar. Sanırım deminki fırçaların setleri bu. Ve diğer kutuya geçiyorum. Waterproof kahverengi eyeliner'ı çok güzel sabitleniyor ve gün boyu gözünüzden çıkmıyor. Koyu renk halkalar için concealer, corrector. Yine HD concealer'ları. Zaten çok severek kullandığım ürünler. 6 numara, 3 numara ve 5 numarası gelmiş. Temizleme sütü. Daha önceki temizleme yağından da çok memnunum. Daha önce NYX'in yüz temizleme ile ilgili ürünlerini kullanmamıştım ama çok başarılılar. Bu yeni çıkan highlight'ı Dose of Dew merak ediyordum. Buna da çok sevindim. Bunu bilmiyordum. Yeni bir ürün sanırım bu da. Siyah gözüküyor. Koyu renk rujların üzerine kullanılıyor sanırım. Top coat kuruması, sabitlenmesi için sanırım rujun. Ve yine pigmentlerimiz gelmiş. 23 numara, 1 numara ve 20 numara. 20 numaranın rengine bayıldım. Şöyle göstereyim. Bir de bu ürünlere bayıldım. Üçü bir arada diye geçiyor. 3 rengi var. Espresso rengi, black ve ash brown diye geçiyor. Bunlar hem kalem, hem far ve hem de kaş fırçası bir arada olan çok pratik bir ürün. Bunu zaten daha önceden çekim için almıştım. Koyu renk ıslak görünüm veren jeli. Çok çok güzel bir ürün bu da. Ve yine renkli highlightları. Sanırım bunlar allık gibi de kullanılıyor. Bu renklerini bilmiyordum. Çok tatlı renkleri var. İkisi de çok güzel. Kahverengi tonu ve pembe tonu. 4 numara ve 8 numara.
Bu arada beni çok mutlu eden başka bir ürün daha gelmiş. Clarisonic yüz temizleme makinesi. Birçoğunuz duymuşsunuzdur eminim. Yüzü çok iyi temizliyor ve yüz temizliği çok önemli. O yüzden çok merak ediyorum. Ayrıca kutudan çok tatlı bir sürpriz daha çıktı. Lancome'un La Vie Belle parfümü. Zaten şekerli kokuları çok seviyordum. Bunu da çok beğendim. Tekrar teşekkürler. Ve son kutumuza geçiyoruz. Renkli maskaraları var. Mor ve mavi rengi. Şöyle göstereyim. Bir de şeffaf maskarası var. Yine Lingerie serisinden 24 numara, 15 numara ve 17 numara. En sevdiğim seriden yine Suede serisinden 5 renk daha gelmiş. 9 numara, 17 numara, 12 numara, 8 numara ve 20 numara. Bunları da şöyle göstereyim. Yine Lingerie serisinden bu Eye Tint olan 4 numarası gelmiş. Altın, bayağı gold standart, çok güzel bir renk. Soft Matte serisinden 5 renk. 6 numara, 31 numara, 21, 30 ve 10 numara. Şöyle göstereyim. Matte Velvet serisinden de 2, 12 ve 1 numara. Sanırım Wicked Lip serisini de tamamladık. Yine 3 numara, 10 numara, 9 numara, 1 numara ve 11 numara. Ve yine renklerine bayıldığım 4 tane, sanırım bunlar da yine dudak kalemlerinden. 27 numara, 18 numara, 19 numara ve 20 numara. Şöyle göstereyim. NYX'e bugüne kadar göndermiş oldukları bütün güzel paketler için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yeni ürünlerimle çekeceğim video için çok heyecanlıyım. Yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam. Ha, çekiyor musun? Tamam. <laughs> Karga duracak mı? Çekeyim. Ay, ne yapayım? Bu arada çok memnun olmadı tabii. Ay bir şey yiyor beni galiba.